Arkadaşlar merhaba. Bir önceki dersimizde tarih öncesi dönemleri bitirmiştik. Tarih çağlarına giriş yapmıştık ve tarih çağlarında dönemlere ayırmıştık. Ekranda gördüğünüz şekilde dönemlere ayrılmıştı. Biliyorsunuz yazının icadıyla başlayan tarih çağlarında ilk çağ, orta çağ, yeni çağ ve yakın çağ şeklinde bir e, ayrım söz konusuydu. Tabii ki buradaki ayrımın temel e, etkeni nedir diye o dönemde de açıklamıştık. Son dersimizde açıklamıştık. Evrensel olaylar dikkate alınarak bu e, ayrım ne yapılıyordu? Yapılıyordu. Şimdi bugünkü dersimizde bu tarih çağlarının bölümlerini kısa kısa özellikleriyle e, bir açıklamaya çalışalım. İlk olarak ilk çağın özelliklerinden kısa kısa bahsedelim. Arkadaşlar ilk çağın ilk başlarında siyasi yapıda site dediğimiz e, şehir devletlerinin etkin olduğu, ön planda olduğu bir dönem görülüyor. Özellikle Mezopotamya'da kurulan Sümerlerin etkisiyle ilk defa şehir devleti olgusu öne çıkıyor. Küçük yerleşim birimlerinin, yani köy dediğimiz yerleşim birimlerinin biraz daha büyümesi, etrafının e, surlarla, bentlerle, kalelerle çevrilmesi ve bir kale kent şekline dönüştürülmesiyle site dediğimiz devletler ne yapacaktır? Ortaya çıkacaktır. Bu dönemle birlikte sitelerin çoğalması, zaman zaman sitedeki hükümdarların diğer siteleri egemenlik altına almaya çalışmasıyla daha büyük oluşumlar öne çıkacak ve imparatorlukların kurulduğu dönem de bu döneme denk gelecektir. Dolayısıyla önceli sitelere veriyoruz. Daha sonra e, büyüyen bir devlet olgusu var. İmparatorluğa doğru bir gidişin söz konusu olduğu bir dönemdir ilk çağ. Hatta bunu da şimdiden söylemekte fayda var. İlk site şehir devletleri Sümerlerle birlikte başlar. İlk imparatorluk Akatlarla ortaya çıkar diyebiliriz. Ama ilk çağın geneline damga vuran İmparatorluk deyince aklımıza Roma İmparatorluğu gelecek arkadaşlar. Döneme en önemli etkiyi yapan devlet Roma İmparatorluğu'dur. Bunu bilmekte fayda var. Peki ilk çağda, tamam, siyasi oluşumda böyle bir düzen var. Sınıfsal olarak nasıl bir e, yaşam standardı var, ona da bakmak lazım. Arkadaşlar bu dönemde sınıf ayrılıkları vardır. İnsanlar belli kategorilere ayrılmışlardır. Ve özellikle ve özellikle köleliğin çok yaygın olduğu bir dönemden bahsediyoruz. Tabii ki aristokratlar var, Tabii ki ruhban sınıfı var. Tabii ki orta sınıf var. Ama bir de kölelik anlayışı var ki köleliğin çok yaygın olduğu bir dönemden bahsediyoruz. Özellikle Roma'dan bahsederken Roma İmparatorluğu tam anlamıyla köleci bir devlet olduğunu bilmekte fayda var. Tabii köleciliğin yaygın olmadığı coğrafyalarda yok değil. Mesela neresi? Arkadaşlar Orta Asya'da kölelik çok fazla öne çıkmaz. Çünkü toprak olgusu yoktur. Toprak anlayışı yoktur. Zenginlik toprağa dayalı değildir. E toprağa dayalı olmayan bir coğrafyada köleliğin öne çıkması söz konusu değildir. Göçebe toplumlarda kölelik mevzusu çok çok nadir görülür. Hatta hiç görülmez demek de mümkün müdür? Evet. Peki dinsel noktaya baktığımızda nasıl bir din algısı var? Arkadaşlar ilk çağda genel olarak çok tanrılı dinler vardır. Çok tanrılı dinler yaygın. Hemen hemen her toplumda birden fazla tanrı algısının öne çıktığı bir dönem yaşanmıştır. Ha, dönemin sonlarına doğru önce Musevilik, Hazreti Musa ile birlikte Musevilik e, ilahi bir din olarak ortaya çıkar. Akabinde Hazreti İsa ile birlikte Hristiyanlık dini öne çıkar. Yani bu dönemde iki tane semavi din de öne çıkmıştır. Geneline baktığınızda çok tanrılıdır ama sonraki süreçte semavi dinlerde, ilahi dinlerde, tek tanrılı dinlerde öne çıkmış mıdır? Evet arkadaşlar, onu da ifade etmek mümkündür. Peki bu dönemde yönetimde nasıl bir yönetim rejim anlayışı vardır? Arkadaşlar genellikle monarşik bir yapı var. İlk çağın geneli böyledir. Monarşik bir yapı vardır. Fakat bazı bölgelerde ilkel de olsa demokrasi anlayışının olduğu görülüyor. Mesela nerelerde? İşte bakıyorsunuz Yunan coğrafyasında veya Yunan coğrafyasının bir devamı olarak kabul edebileceğimiz İonya'da ilkel de olsa demokrasi anlayışının ortaya çıktığı söylenebilir. Daha çok aristokratik demokrasidir. Yani seçenler ve seçilenler belli kesimdir. Mesela soylulardır. Oy verenler de erkektir, hür olacaklardır, şehirli olacaklardır, zengin olacaklardır. Böyle dar kapsamlı bir demokrasi olgusu öne çıkar bu dönemde.
Ama vardır. Onu ifade etmek lazım. Aynı zamanda bu dönemde yine bu Yunan e, coğrafyasında ve İonya coğrafyasında e, şehir devletlerinin birbirleriyle rekabetinin neticesinde bakıyorsunuz serbest düşünce, özgür düşünce ve pozitif düşünce öne çıkar ve bu da bilimlerin gelişmesine yansır arkadaşlar. Özellikle Yunan ve İyon coğrafyasında bu etkiler çok fazla öne çıkar ve birçok bilimin temeli, dikkat, birçok bilimin temeli Yunan ve İyon coğrafyasıyla alakalıdır. Orada atılmıştır demek mümkündür arkadaşlar. Onu da ifade edelim. Tabii sömürgecilik faaliyetleri de bu dönemde başladı, kabul edebiliriz. Nasıl yani? Mesela bakıyorsunuz Asurlar ticaret yapma amacıyla başka bir coğrafyaya gitmişlerdir. Orada bir koloni kurmuşlardır. Ya da Fenikeliler ticaret yapma amacıyla başka bir coğrafyaya gitmişlerdir. İşte Fenikeliler bakıyorsunuz nerededir? Doğu Akdeniz'de. Bugünkü Lübnan coğrafyasında. Nereye gitmişlerdir? İspanya'ya. Yani ticaret amacıyla gitmişlerdir ama orada bir koloni şehri kurmuşlardır ve orayı kendi çıkarları için ne yapmışlardır? Kullanmışlardır. Dolayısıyla sömürgecilik de ticari bir olgu şeklinde öne çıkar. Bu dönemin en gelişmiş ticaret yolları Çin'den başlayıp Avrupa'ya kadar uzanan dünyanın en uzun ticaret yolu olarak, kara ticaret yolu olarak değerlendirmeye aldığımız İpek yoludur. Yine Mısır'dan baş düzeltiyorum, düzeltiyorum arkadaşlar. Ee, Hindistan'dan başlayıp Mısır'a ve Mısır'dan Avrupa'ya ulaşan baharat yolu ve nihayetinde Anadolu coğrafyasında olan Kral yolu en önemli ticaret yolları olarak ne yapmıştır? Bu dönemde öne çıkmıştır diyebiliriz arkadaşlar. Orta Çağ'ın özelliklerine geldiğimizde, Orta Çağ'ın e, genel çerçevede arkadaşlar merkezi otoritenin güçlü olmadığı bir dönemden bahsediyoruz. Artık merkezi otorite yavaş yavaş etkinliğini kaybetmeye başlamıştır. Ve özellikle Avrupa'da feodalite denilen, feodalizm denilen bir akımın, bir siyasi yapının, bir düzenin ön plana çıktığı görülmüştür. Tabii feodalite sadece bir siyasi yapı olmaktan ziyade sosyal yapıyı da ortaya koyar, ekonomik yapıyı da ortaya koyar. Dolayısıyla Orta Çağ Avrupa'sında genellikle hakim olan düzen Feodalitedir. Onu ifade etmek lazım. Bu dönemde kralın yetkileri ya da kralların yetkileri yavaş yavaş azalmaya başlamıştır. Özellikle bir kişinin etkisiyle kralın yetkilerinde önemli bir sınırlama da söz konusu olmuştur. Mesela bakıyorsunuz papalar Orta Çağ Avrupa'sında neredeyse krallardan daha yetkili hale gelmişlerdir. Öyle bir dönemden bahsediyoruz. Papa'nın elinden taç giymeyen kral, krallığı meşru olmayan bir hale bürünmüştür. Dolayısıyla baktığınızda o dönemde papa kralın da üstünde olan bir güç olarak karşımıza ne yapıyor? Geliyor arkadaşlar. Tabii e, en güçlü kurum doğal olarak kilise oldu. Evet, kesinlikle onu ifade etmek lazım. Özellikle skolastik düşüncenin öne çıkması e, direkt kilisenin gücüne güç katmıştır. Kilise ne derse doğrudur. Papa ne derse doğrudur. Kilisenin söylediği sözün aksine bir söz söylenemez. Papa'nın, papazların ifadesinin dışında bir ifade öne çıkamaz. Dolayısıyla inanılmaz bir baskı oluşturulan bir dönem olarak karşımıza geliyor. Yani ilk çağdaki Yunan coğrafyasında gördüğümüz, İonya coğrafyasında gördüğümüz o özgür düşünce ortamı Orta Çağ'da kesinlikle yoktur. Tamamen skolastik, baskıcı, bağnaz bir düşüncenin ön plana çıktığı bir dönemden bahsediyoruz. Ama Avrupa'dan. Dikkat! Bizim bahsettiğimiz bu baskıcı zihniyet Avrupa'dır. Orta Çağ'da İslam dünyası mükemmel bir dönem geçirmektedir. Bilimsel açıdan, ekonomik açıdan, sosyal, sosyal açıdan, sosyokültürel açıdan mükemmel bir dönem geçirmektedir. Bilimin zirve yaptığı bir dönemdir İslam dünyası. Buna mukabil Avrupa tamamen çökmüş, karanlık bir döneme girmiş bir coğrafi bölge olarak karşımıza ne yapmaktadır? Çıkmaktadır. Onu ifade etmek lazım. Orta Çağ Avrupa'sının en önemli siyasi gelişmelerinden birisi Hristiyan Avrupa'nın İslam coğrafyası üzerine yaptığı seferlerdir. Biz bunlara Haçlı seferleri diyoruz. Genel çerçevede baktığınızda on iki Haçlı seferi yaşanmıştır ve Avrupa'nın büyük bir insan kitlesi, Orta Doğu'ya doğru akmıştır. O coğrafyanın zenginliklerine el koyma amacıyla bölgeye yoğun akınlar düzenlemişlerdir. Yoğun seferler düzenlemişlerdir. Tabii ki bir Hristiyan İslam yakınlaşması bu seferler esnasında söz konusu olmuştur. Bazı önemli şehirler zaman zaman el değiştirmiştir. Kudüs gibi, Urfa gibi, Antakya gibi. Ama genel çerçevede baktığınızda bu seferler İslam dünyasına büyük zarar vermiştir. İslam şehirleri tahrip olmuştur. İslam şehirleri yağmalanmıştır. Böyle bir dönem maalesef yaşanmıştır diyoruz. Tabii baktığınızda ilkel demokrasiden bahsettiğimiz bir ilk çağ vardı. Orta Çağ Avrupa'sında ise özellikle İngiltere'de çok çok önemli bir gelişme yaşandı. Bir demokratikleşmeye giden adım atıldı. bin iki yüz on beş İngiltere'sinde Kral Yurtsuz Can isimli bir e, kralın etkisiyle Magna Carta adlı bir belge yayınlandı. Bu belge kralın otoritesini sınırlayan bir belgedir. Kime karşı? Tabii ki o dönemdeki soylulara karşı, kısmen de halka karşı. Dolayısıyla kralın otoritesini, yetkilerini sınırladığı için bu belge demokratikliğin ilk adımı kabul edilir. Dünya için konuşuyoruz. Dünyada demokratikleşmenin ilk belgesi olarak Magna Carta dikkate alınacak arkadaşlar. Onu da ifade etmek lazım. Bu dönemde teknik gelişme, bilimsel gelişme Avrupa için söz konusu mu? Hayır. Yavaş yavaş başlayan gelişmeler Orta Çağ Avrupa'sını bitirecek, Yeni Çağ Avrupa'sına geçişi sağlayacaktır. Dolayısıyla Orta Çağ Avrupa'sında bilimsel gelişme var demek yanlış olur. Gelişmelerin başlaması Yeni Çağ Avrupa'sını getirecek ve o dönemde daha da ne yapacaktır? Hızlanacaktır diyoruz arkadaşlar. Gelelim Yeni Çağ. Yeni Çağ malum Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethiyle başlar ve Fransa ihtilaline kadar geçen dönemi ifade eder. Tabii burada Yeni Çağ Avrupa'sında özellikle daha önce bahsettiğimiz bir olayın yavaş yavaş silindiği görülüyor. Neyin? Feodal rejimin, feodalitenin hem siyasi yönü, hem sosyal yönü, hem ekonomik yönü yavaş yavaş ortadan kalkmaya başlamıştır. Özellikle bu dönemde Avrupa zenginleşme sürecine de girdi. Nasıl? Coğrafi keşiflerle. İpek yolundan farklı yollar aradılar. Baharat yolundan farklı yollar aradılar ve buldular. Uzak Doğu'ya farklı yollardan gittiler. Amerika'yı, Güney Amerika'yı keşfettiler ve oralardan inanılmaz derecede Madenle geri döndüler. Altın, gümüş vesaire. Ve bu sayede Avrupa birdenbire refah seviyesi yüksek bir coğrafya haline geldi. Tam tersi İslam dünyası bunun verdiği etkiyle zarar gördü. Mesela İpek yolundan gerekli faydayı sağlayamadık. Baharat yolundan gerekli faydayı sağlayamadık. Zenginlik noktasında Avrupa bizi kat be kat geçti. İslam dünyası fakirleşirken Avrupa zenginleşti. Tabii bu zenginliğin verdiği etkiyle farklı alanlarda da gelişme gösterdiler. Mesela bakıyorsunuz Rönesans. Zenginleşen Avrupalı ilime, sanata, edebiyata, tekniğe yöneldi. Ve birdenbire Rönesans hareketlerini öne çıkardı. Tabii bu arada düşünce dünyası değişince dini hassasiyet de değişti. Ve reform denilen hareketlerde Yeni Çağ Avrupa'sına damga vuran hareketlerden birisi olarak karşımıza ne yaptı? Geldi arkadaşlar. Özellikle hem Rönesans'ı yapan hem reformu gerçekleştiren Avrupa birdenbire aydınlanma çağı denilen bir dönemin içerisine girdi. Ve kendini geliştirdi. Her alanda, bilimsel, teknik, ekonomik alanda kendini ne yaptı? Geliştirdi. Peki Yeni Çağ Avrupa'sında İslam dünyasının en önemli temsilcisi konumunda olan Osmanlı'nın durumu neydi? Aslında Osmanlı Yeni Çağ'ın başlarında yükselme dönemine girmişti. Fatih Sultan Mehmet, ikinci Bayezid, Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman gerçekten mükemmel padişahlarla birlikte dönemi iyi geçiriyordu. Dünyanın süper gücüydü. Ne zamana kadar bu süper güç konumu devam etti? on sekizinci yüzyılın başına kadar diyelim. Yani on yedinci yüzyılın sonuna kadar, on sekizinci yüzyılın başına kadar Osmanlı çok etkiliydi. Maalesef ondan sonra etkinliğini, gücünü ne yaptı? Kaybetti. Özellikle Osmanlı etkinliğini, gücünü kaybederken Avrupa'da İspanya, Portekiz, İngiltere, Fransa sömürgeci faaliyetleri gerçekleştirmek suretiyle biraz daha ne yapmıştır? Öne çıkmıştır. Gücüne güç katmıştır arkadaşlar. Onu da ifade etmekte fayda var. Arkadaşlar yakın çağın özelliklerine geldiğimizde yakın çağın özellikleri olarak şunu söyleyebiliriz. Öncelikle başlangıcını bir hatırlayalım. Yakın çağın başlangıcını bin yedi yüz seksen dokuz. Yani Fransız ihtilaliyle başlar, günümüze kadar devam eder. Hatta bazı kaynaklarda, bazı e, işte literatürde Artık uzay çağına geçildi diye bir ifade kullanılıyor. İnsanoğlunun aya ayak basmasıyla uzay çağı başladı deniyor ama bu genel kabul görmemiştir. O yüzden biz hala içinde bulunduğumuz dönemi yakın çağ olarak değerlenmeye ne yapıyoruz? Alıyoruz arkadaşlar. bin yedi yüz seksen dokuz Fransa İhtilali ile birlikte milliyetçilik akımı öne çıkmıştır. Milliyetçilik akımıyla birlikte imparatorlukların parçalanmaya başladığı bir dönem yaşanmıştır. <coughs> Ulusal devletler kurulmaya başlamış ve artık milliyetçi ruhla birlikte milli menfaatler de öne çıkmıştır. O dönemin en önemli imparatorluklarından birisi olan Kutsal Roma Germen İmparatorluğu'nun parçalanması bu dönemin başına isabet eder. Yine bu dönemde arkadaşlar özellikle bin yedi yüz elliden başlayıp bu döneme yansıyan sanayi devrimiyle birlikte inanılmaz bir rekabet de başlamıştır. Ne rekabeti? Ham madde ve pazar rekabeti ne yapacaktır? Ortaya çıkacaktır. Devletler arasındaki bu ham madde ve pazar rekabeti bir sömürgeci rekabet olarak yansıyacaktır. Kutuplaşmalar da başlayacaktır. Devletler arası kutuplaşmaların başladığı bir döneme isabet eder. Tabii ki bu rekabet ve bu kutuplaşma daha sonraki süreçte dünya savaşlarına yol açacaktır. Malum yakın çağda iki dünya savaşı yaşanacaktır. Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı bu sömürgeci rekabetin, bu ekonomik üstünlüğü kurma yarışının bir yansıması olarak karşımıza ne yapacaktır? Çıkacaktır diyoruz arkadaşlar. Böyle bir dönemden bahsedebiliriz. Tabii ki ilk çağda kısmen görülen o ilkel demokrasi, orta çağda bir adım olarak Magna Carta'yla yansıyan demokratikleşme hareketi yakın çağ Avrupa'sının en önemli unsurudur. Demokrasi ve cumhuriyet tam anlamıyla ön plana çıkmıştır. Ve bütün devletlerde üç aşağı beş yukarı belki önce belki sonra ön plana çıktı. Bizde de böyle oldu. Tabii demokrasi ve cumhuriyetle birlikte liberalizm, kapitalizm, sosyalizm ve komünizm gibi sistemler de öne çıktı. Belli devletlerde, belli dönemlerde iyiden iyiye kendini ne yaptı? Hissettirdi.
<coughs> Yakın çağ Avrupa'sında özellikle Fransa İhtilali sonrasında milliyetçilik, eşitlik, insan hakları, anayasacılık gibi kavramlar da kendini öne çıkarmıştır. İyiden iyiye hissettirmiştir diyoruz. Teknoloji alanında da müthiş, mükemmel gelişmeler vardır. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde tarih sonrası dönemin, yani tarih çağlarının özelliklerinden kısa kısa ne yaptık? Bahsettik. Bir sonraki dersimizde insanlığın ilk dönemlerinde kültür ve uygarlık konusundan ne yapacağız? Devam edeceğiz arkadaşlar. Peki bir sonraki dersimizde görüşmek umuduyla. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.